Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Özlemişsinizdir büyük ihtimalle, uzun süredir video paylaşmıyordum. Su falıyla başlayalım artık dedim. Ve geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek zamanla alakalı olarak sizleri bekleyen mucizeler nelerdir? Ya da olacak olan bir takım olaylar neler olacak? Sizlere neler gelecek ve neler gidecek sizlerden gibi soru işaretlerinizi yanıtlamak için buradayım. Güzel bir açılım olacağından eminim. Pozitif olarak yaklaşıyorum tüm olaya. Sizler de o şekilde yaklaşın lütfen. Güzel ve pozitif olanları sevgiyle alıp kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Bu tabii ki de insanlarla alakalı da aynı şekilde. Negatif olan insanları da evrene iade edebilirsiniz. Tekrardan geri dönmemek üzere. Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız ve beğen butonuna basmanız yeterlidir. Videolarımın altında açıklama bölümü ve orada bir link göreceksiniz. WhatsApp ve Instagram linki. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel bakım tabii ki de yapıyorum. Bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım olur ise hemen linklere tıklayabilir ve benimle iletişim halinde olabilirsiniz. Evet, ben şimdi şöyle göstereyim sizlere. Dileğimizi yakacağım ve suyun içerisine atacağım. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Evet, tüm abonelerimin adına olarak yakacağım. Dilekler tutulsun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım yıldızınız yüksek ve şansınız da bol olsun. Tam ortada bir bebek figürü çıktı. Şurada bir bebek figürü var. Resmen böyle anne karnında bulunan bir cenin gibi. Şöyle. Yani o kadar güzel çıktı ki bunu nasıl gösterebilirim acaba diye düşünmekteyim. Ama çok zor şu suyun yüzeyinde. Öncelikle oradan başlamak istiyorum o halde. Bu da bize evrenin verdiği bir işaret olabilir. Çünkü yakar yakmaz böyle birdenbire çıktıysa niyetlenen arkadaşlarım mutlaka var olduğunu düşünmekteyim. Evet. Şunu bozmak da istemiyorum. Aslına bakarsanız. Evet. Bir bebek haberine sıkıntı yapmaktasın. Bir bebek olayına sıkıntı yapmaktasın ve bunun için endişeler net bir şekilde görünüyor. Hem eşinin hem senin ve hem de aile büyüklerinin endişelerini net bir şekilde gözlemleyebildim.
Aslında onlar illaki de olacak demiyorlar ama senin tabii ki de bir çocuk sevdan ya da çocuk özlemin olduğunu net bir şekilde görebilmekteyim burada. Çocukları seven bir insansın ve uzun bir tedavi sonrasında da bir bekleyiş içerisine girmişsin. Evet, bu bekleyiş senin için pozitif olarak görünmekte. Yani bu sabır ve sükunet göstererek sabrının selameti olduğunu söylemek isterim. Mucize ile birlikte hiç beklemediğin bir anda, imkansızlığa büründüğün zamanlarda bir devlet dairesine gidip aslında amacın bebekle alakalı değil, farklı bir kontrol ya da farklı bir sıkıntıyla alakalı bir devlet dairesine gittiğin andan itibaren bu bebek haberini net bir şekilde alacaksın. Ve bir burada adak görünüyor. Horoz çıkmış burada. Bir adak görünüyor. Bu adakta senin istek ve dileklerin doğrultusunda yapmak istediğin büyük bir adak olduğunu görebilmekteyim. Birli vadeler arasında güzel bir olumlama yapıyorum şu anda. Al ve kabul et lütfen. Bir ay içerisinde bebek haberini duyacaksın, alacaksın ve gözyaşlarına boğulacaksın. Tabii ki de bu sevinç gözyaşları. Ne zaman desem ki <laughs> sevinç gözyaşları diye bir tane abonem yazmış ki ya sevinsek de üzülsek de ağlıyoruz, her daim ağlıyoruz diye yazmış. O geliyor aklıma devamlı. Ama gerçekten sevinç gözyaşları net bir şekilde hanenin içerisinde görünmekte. Yani bu haber aslında böyle yıldırım gibi düşecek olan bir haber. Hiç beklemediğim bir anda inşallah öyle bir isteğin var ise sevgili arkadaşım yakın bir süreç içerisinde sana o haberin gelmesini de diliyorum. Çarşamba günü, evet 2 gün sonra olarak görünüyor. Perşembe günü, pardon. Perşembe günü olarak görebilmekteyim. İ harfindeki bir insandan alacağın bir mutlu haber ve beklediğin haber. Bu ex partner ya da ex eş olabilir. Yani sevdiğin, beklediğin ama seni hüsrana uğratan, sana çok fazla böyle hayaller kurduran ama o hayalleri de yarı yolda bırakan bir kişi diyebilirim. Aslında bu insanın ipiyle kuyuya inilmeyen bir insan ama senin elinde olmayan bir şey. Sevdiğin için her şeyine katlanmışsın. Sevdiğin için söylediği yalanların farkındasın ama yine de inanıyorsun. Kendi kalbini inandırmak istiyorsun ve bu insanın yalancı bir kişilik olduğunu bildiğin halde o insana inanmak istiyorsun aslına bakarsan. Bu insanla birlikte bir çıkmazın içerisine girmişsin ve o dönme dolap demek istiyorum. Dönme dolabın içerisinde dönüp duruyorsun devamlı sirkülasyon halinde kandırma, politika, yalancılık net bir şekilde bu insanda görünmekte.
Evet, gitmiş olan bir insan aslında gidişi bile biraz böyle yanlışlarla olan, yani yanlışlar üzerine kurulmuş olan bir ilişki ve gidişi bile yanlışlar üzerinde devam eden. Evet, bu insan tekrardan geri dönüş yapacak. Çünkü bir ara veriyor, bir devam ediyor. Bir ara veriyor, bir devam ediyor. Durağan bir enerjili kişi değil kendisi. Sadece ve sadece kendi beynini, zihnini toparlamak için başını alıp alıp gidiyor ama tekrardan dönüp dolaşacağı tek yerde senin yanın oluyor. Yani hiçbir şekilde soru işareti yapma, kafana da takma. Bu insanın geri dönüş yapacağını net bir şekilde gözlemleyebildim. Dediğim gibi 2 gün sonra, yani Perşembe günü alabilirsin bu haberi. Sevinç, mutluluk net bir şekilde görünüyor. Bir zaman sonra da sen tarafından tıkanmış olan bir ilişki halini alacak. Dikkat etmelisin. O insanın hareketlerine özellikle dikkat etmelisin. Yanlışa düşmeni ya da yanlış yapmanı tabii ki de istemem. Dikkat etmen gerekiyor bu kişiye. Evet, üçüncü bir kişi görünmekte. Şimdi bir üçüncü kişi var burada. Evli olan arkadaşlarım, sizler için sesleniyorum. Evli olan ama arada bir üçüncü kişiyi hayatından çıkartamayan bir insan bu. Eli kolu bağlı gibi görünüyor ama yani geçmiş zamanda eli kolu bağlı olarak görünmüş ama gelecek zamanda ise, yakın bir gelecek zamanda elim kolum bağlı değil benim diyecek ve uyanma ve ayılma dönemine geçiş yapıyor bu insan. Yani o kişinin nasıl kötü enerjilerle uğraştığını ya da o kişinin kalben fesat, kötü bir insan olduğunun farkına varacak ve gerçekten yüzünü sana doğru döndüğünde de pişmanlık, yüz kızarması ve en önemlisi de cesaretsizlik ile birlikte gelecek ilahi adaleti tadarak bu insan geri dönüş yapacak. Ama bunun için biraz böyle beklemek gerekiyor. Yani uzak bir gelecek diyebilirim. Fakat eninde sonunda da zafer senin olacak. Hiçbir şekilde soru işareti yapmaman ve endişe kurmaman gerekiyor. Sen çok fazla sabrettin, dua ettin. Sabrın sonu selamet olacak. Bundan yana eminim. Sen de emin olabilirsin. Ama böyle hani oturup da düşünce yaptığın zamanlarda bunların hiçbir zaman ayrılmayacağını, bu üçüncü kişinin aradan çıkmayacağını ve bu şekilde bu devranın sürüp gideceğini düşünüyorsun. Hayır, o şekilde değil. Her ayrılık bazı zamanlarda hayır getirir. Bazı zamanlarda evet şer getirir ama bazı zamanlarda da hayır getirir. Kopmamanız ya da birbirinizin değerini anlamanız anlamına da gelebilir. Yakın bir süreçte de toparlanma dönemi başlıyor, Allah nasip kısmet ederse.
Temiz bir sayfa net görünmekte. Bu temiz sayfanın anlamı hayatında hiç kimse olmayan ya da uzun bir süre içerisinde ayrıl barış ayrıl barış ile devam eden arkadaşlarım için söylüyorum tabii ki. Yeni bir kişi görünüyor. Yeni bir sayfa görünüyor. Artık gelecek senin için daha önemli. Geleceğe doğru odaklanıyorsun. Geçmiş geçmişte kaldı ve ben geçmişi artık bir süngerle sildim. Yani geçmişe bir sünger çekeceksin artık. Geleceğe doğru odaklanacaksın. Geleceğe doğru odaklanmanda ise gelecek olan kişi, yani senin hayatına girecek olan kişi kültürlü, aklı başında, inatçı olmayan en önemlisi. Sen inatçı kişilerle çok fazla yapamazsın çünkü sen de inatçı ve gururlu bir kişisin. İnatçı olmayan, gururlu olmayan, sorumluluk sahibi olan, sana saygılı ve sevgili olan bir insan, maddi ve manevi düzeyleri yüksek ve kesinlikle ihanet etmeyecek olan bir insanla geleceğe doğru adımlar atacaksın artık. Az bir süreç, az bir zaman kalmış. Bekar olan, beni dinleyen sevgili arkadaşım var ise al ve kabul et lütfen. Çünkü senin nasibin ve kısmetin evleneceğin kişi yakın bir süreç içerisinde hayatına tamamıyla girecek. Hiçbir şekilde merak etme. Hanenin içerisinde bir şifalandırma yapman gerekiyor. Çok fazla göz var. Çok fazla böyle kasvetli bir ortam olduğunu görebildim. Evin içerisine girdiğin zaman bunalıyorsun, sıkılıyorsun, çıkmak istiyorsun. Huzurun sanki bir tık daha düşmüş olduğunu görebildim. Ve bu çok fazla uyuma, halsizlik, baş ağrısı net bir şekilde çekebilirsin. Kemik ağrısı özellikle dikkat etmen gerekir. Çünkü hanenin içerisine giren çıkan insanlar böyle dostluğuna giren çıkanlar değil. Değil. Hani böyle sözde dost, özde düşman derler ya. Aynen o şekilde olan bir insan hanenin içerisine ne yazık ki kem gözünü bırakmış ve gitmiş. O yüzden şifalandırma yapman gerekiyor. Şifalandırma yapacak hiç kimse de yok ise etrafında benimle de iletişim kurabilirsin ya da 7 tane Ayetel Kürsü, 9 tane Ayetel Kürsü okuyabilirsin hanenin içerisinde ve üzerlik tohumunu yakabilirsin. İşle alakalı ve finansal bağlamda da söyleyip artık karşınızdan gideceğim sevgili dostlarım. Şimdi finansal bağlamda bir yatırım yapma söz konusu. Yani bir yatırım istiyorsunuz, bir mal varlığını elden çıkartıp onun parası ile, onun maddi gücü ile birlikte bir yatırım ya da başka bir şeylere yönelmek istiyorsunuz. Bir iş yeri açma olabilir, güzel bir şeyler yapacaksınız. Yani elle tutulur, somut bazı şeyler yapacaksınız. Temiz özellikle de.
Ferah kavuşacaksınız. Finansal bağlamda tamamıyla bir yükselme söz konusu olacak sizin için, aileniz için, senin için, çocukların için bir yükselme. Temelini çok güzel atmaya başlamışsın. Artık kazanma dönemi, bereket, nasip, kısmet dönemi diyebilirim. Şans, uğur net bir şekilde görünüyor zaten. İş hakkında da şunu söylemek isterim. Bir mülakat var burada. Sınav da olabilir, mülakat da olabilir ve kariyerde yükselme de olabilir. Ama işsiz olan arkadaşlarıma da tertemiz bir iş kapısı net bir şekilde görünmekte. Yani bir çeşme var, akmıyor artık, damlamıyor artık, çok özür dilerim, akmaya başlamış, tertemiz ve ferahlı. Yani bu demek oluyor ki nasibin, kısmetin, bereketin ve bolluğun gür olduğu bir döneme giriş yapıyorsun artık. Tamamlanma ve bütünlenme diyebilirim. Diyebilirim ve falımı sonlandırıyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizlere güzel bir rehberlik ettiğimi de düşünmekteyim. Umarım bütün soru işaretleriniz aydınlanmıştır. Bir tık dahi olsa moral ve motivasyonunuz da düzelmiştir inşallah. Yani bir şeylere vesile olduysam ne mutlu bana demek isterim. Evet, açılımlarımı beğenirseniz ve kaçırmak istemezseniz tüm zil bildirimlerini açarsanız açılımlarımı kaçırmamış olursunuz. Abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız da çok sevineceğim. Bireysel açılımları da gelebilirsiniz sevgili dostlarım. Her daim sizlere açılım yapabilirim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve orada Instagram'da, WhatsApp'ta mevcut. Tıklarsanız hemen birebir muhatap olabiliriz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.